Gençler, ismi olmayan serimize kaldığımız yerden Emad Naghi ile devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Hayvan doktoru, hayvanların bir numaralı arkadaşı Emad Naghi ile birlikte ve yeni faresi Speedy Gonzales'le birlikte serimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya girmeden önce Emad yolda fare gördü, yakaladı onu. Emad evin içine, evin içine onu nasıl koyarsak bir şey koyamayız onu.
Gel buraya gel. Eh.
Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Woo!
Hayvancraft'ta, hayvanlar alemi craft'ta, yani ne diyorsanız deyin, ona kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşim benim.
<laughs> Emat Craft.
Nerede fare? Nerede hayvan?
Yukarıda gel.
Ya sen nasıl bir oğlum dedim sana, o yukarıdan kaçar. O bir aa, dur dur şurada. Şimdi gel bakayım buraya. Bak gel. Gel hadi. Sağ solu kes. Hadi Emad getir şunu.
Aa, hadi aldım.
Hadi ya, al koy onu içine. Koy. Tamam, şimdi bu bunun içinde kalsın arkadaşlar.
Woo! Tamam süper.
Bu bölümde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu seri Kaplumbağa Craft sananlar olmuş bayağı bir. Hayır arkadaşlar, bu seri Kaplumbağa Craft falan filan değil. Emad sen lever yap. Ee, bu seri normal bir hayvanlarla alakalı bir seri arkadaşlar.
Tamam. <laughs>
Hatta öyle algıladınız diye bu bölümde e, kaplumbağalara birazcık ara veriyoruz. Bu bölümde arılara yoğunlaşacağım. Burada çok farklı bir arı modumuz var demiştim zaten sizlere. Bakın şimdi buraya gireceğim. Bugün ne kadar fazla arı toplayabilirsek onları toplayacağız arkadaşlar. Ve onların hepsini bu şekilde burada jarda saklayacağım. Lan! Bu arılar psikopat ya, direkt vuruyorlar bana.
Ne oldu?
Gençler, bu serinin devamı için deli gibi like atmayı unutmuyorsunuz.
Dikili gili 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 gili.
Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Geçen bölümü on bin atmışsınız. Beni aşırı derecede mutlu ettiniz. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun?
Şimdi yirmi bin atın.
Evet, şimdi yirmi bin atarsanız daha da çok mutlu edersiniz.
<laughs>
Arkadaşlar ilk öncelikle şunları şöyle bir atayım tekrardan. Hatırlayalım. Bunun içine attığımız zaman görmüş olduğunuz gibi bize cam pırtlatıyor bu arkadaşımız.
Woo!
Hemen şuraya gidiyorum. Tekrardan jar yapmak için ha, bir tek slab'e ihtiyacımız varmış. Arkadaşlar olan bütün şeylerimizin hepsiyle, camlarımızla derken iki tanecik. Emad sen sağ solu kes, odun kes. Hani hep diyorum ya bu seride madene gitmeyeceğiz arkadaşlar. Evet gerçekten gitmeyeceğiz. Az kaldı. Size yemin edebilirim. Çünkü bu bölümden sonra Emad fare de buldu. Şöyle şey yapma fikrim var. Her şeyi hayvanlara yaptırtalım. Fare modumuz var. Bir sürü şey yapan var.
Çalışsınlar biraz ya, işleri değil.
Aa Emad on üç tane zaten demir ısıtmışız biz. Şimdi arkadaşlar demire ne yapacaksınız diyeceksiniz.
<laughs>
Sürekli ben size ne dedim? Şöyle bir alet var, onu yapacağım deyip deyip duruyordum. Emad normal odun var mı? Ha ya sen var ya.
Normal odun var var koydum hepsini.
Sen anormal odunumuz var mı kardeşim benim? Bana onu bir söyle.
Ben anormal bir odunum.
Evet anormal anormal bir odun sensin kardeşim benim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyorsun? Çok harika bir şey yapacağım. O da şu.
Benim yapacağım, benim benden mi?
Hayır, ben size bu serinin başından beri ne diyorum? Burada şey yapabiliyoruz, adını siz söyleyin. Bakın şu smoke yaptım. Galiba şu şekilde yapmam gerekiyor. Emad deriye ihtiyacım var. Peki bizim şeyimiz var mı?
Deri mi?
Çürük etimiz. Geçen bölümde bunu yapmıştık arkadaşlar. İzlemediyseniz mutlaka izleye bakar mısınız?
Woo!
Şunun güzelliğine ve hızlılığına ya. Mükemmel bir seri oluyor.
Don, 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 don.
Bakın şimdi bunun ne işe yaradığını merak ediyoruz. Oğlum bu durmuyor bir saniye. Evet gel kardeşim benim. Şimdi normalde tabii olmuyor. Bakın buna, buna tıklayacaktık ama ne yazık ki olmuyor kardeşim benim. Şuna tıklayıp bunun içindeki arıları çıkartıp bu jarla alacaktım arkadaşlar. Ne yazık ki akşam edeceğiz. Emad onu almasaydım. Umarım içinden arı çıkar. Umarım.
Ben bunu Ben bunu sırtladım götürüyorum eve.
Umarım. Evet, tek temelli bunun içinden arı çıkması arkadaşlar. Bakın şimdi bir kaplumbağaları çiftleştirmem gerekiyor. Sebebi de şu. Bakalım şu backpack yapmıştık geçen bölüm. Evet. Bakın bir de yirmi oldu. Kaplumbağa şeyi yapabilmemiz için adını siz söyleyin. Neydi onun adı? Çantasına dönüştürebilmem için şu an üç oldu. Evet, çok iyi gidiyoruz.
Ne yapıyorsun sen orada?
yirmi, yirmi olduğu zaman arkadaşlar arkamdaki çanta kaplumbağa çantasına bunu dönüştüreceğiz. Arkadaşlar bakın şimdi Enderman'den sıvı almaya çalışacağım. Öldürme! Öldürme, sıvısını alayım.
Ha tamam. Tamam.
Enderman dur, geliyorum geliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar Enderman'in sıvısına da ihtiyacımız var. Nerede? Nerede?
Burada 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 önümde önümde ay.
Nerede? Nerede? Tamam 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 tamam. Şu an tıklayabildiğim kadar tıklıyorum. Hayır kızma. Kızma, biraz sıvına ihtiyacım var. Birazcık birazcık. Tamam evet.
Sen yapamıyorsun ya, ver bana ya.
yirmi, yirmi üç tane aldım. yirmi üç tane aldım oğlum. Sen şimdi al onu, neydi onun adı? Öldürebilirsin onu. Ender Pearl'ünü al. Arkadaşlar derilerimizi de hazırladım. Şimdi ilk öncelikle sırayla gidelim. Şu smoke şeyimi yapayım arkadaşlar. Şu bellow'u yaptım. Sonra bunların ikisini böyle birleştirdik. Şimdi Ender Pearl'e neden ihtiyacımız var? Bu bölüm efsane derecede güzel olacak. Hemen anlatıyorum sizlere. Bakın şimdi. Empty Pearl'ü nasıl yapıyorduk? Hemen tekrardan bir hatırlayalım.
Hop.
Hatırladım arkadaşlar. Şu kabuklarımızı alıyorduk. Sonra gidiyorduk şunun, iç, şunun içine şöyle bırakıyorduk arkadaşlar.
Ee?
Bu bunun içinde biraz beklesin. Tamam mı? Emad sen şey ne yaptın? Az önce çaldığın şey vardı ya. Arı kovanı. Nerede kovan?
Ee, şeyin içine koydum. Gel burada burada.
Gel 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 gel. Bakın şimdi arkadaşlar elimde şey vardı. Yangın söndürme tüpü gibi. Emad orada bir tane arı bana çok sinirli. Kaçtı mı buradan o arı? Ha iyi gitsin o.
Yok yok o burada ya.
Hayır o değil, bir tane burada açıkta vardı, deli vardı. Şimdi arkadaşlar bakın dumanı vuruyorum.
Ha onu bilmiyorum.
Evet bunu biraz ortaya alsaydın keşke ya. Bak bunun al ama galiba içindeki arıları kaçırdık.
Ee, alayım alayım dur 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 dur.
Sen bunu böyle alınca koy be.
Bak.
Arkadaşlar şimdi buna böyle smoke bastığım zaman bildiğim kadarıyla bunun içinden arıların çıkması lazım. Arıları e, duman rahatsız ediyor. Ama şu an bakıyorum Emad sağ olsun.
E, bunun içinde yoktu ki.
Nereden biliyorsun olmadığını? Bakın şuradan kendimize gri pearl yapıyoruz. Sonra sen onun ender incisi çıkartabildin mi Emad?
Çıkaramadım abi maalesef.
Bakın şimdi Emad'ın ender incisi yok ya. İzleyin şimdi. Bir ender incisini atıyorum. Bir tane o sıvısını atıyorum. Bir de bunu atıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar iki tane olarak geri geliyor.
Ha, çoğalttın mı?
Bir tane bunu atıyorum. Bir tane bunu atıyorum. Bir tane daha bunu atıyorum. Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu sayede Ender Pearl çoğaltı.
Aa. Sınırsız göz.
Aa suda bir sürü var. Görüyor musun her tarafı o su?
Evet.
Suda bu arada köpek balığı da var Emad. Onu da gördüm. Şimdi arkadaşlar buna da şöyle smoke basıyorum.
Ha sağ ol ya.
Emad baksana etrafta çıkan arı var mı? Ha?
Yok.
Arkadaşlar niye çıkmıyor?
Sıfır.
Benim bildiğim kadarıyla böyle yaptığımız zaman dumanın içinden arı çıkması gerekiyordu. Arılar. Gençler denizde ararken karada bulduk. Demir arısı var burada. Bakın bu bizim bundan sonra demircimiz oldu. Seni tebrik ediyorum kardeşim benim.
Elmas bile var.
Nerede? Elmas arısı mı?
Burada. Bak.
Ciddi misin? Abi sen şaka yapıyorum de.
Bak.
Yemin ederim süper. Arkadaşlar bu geçen oynadığımız modla alakası yok şu an oynadığımız modu.
Şuna bas bakayım be.
Yani bu farklı bir arı modu. Zaten serinin başında ben size bunu söylemiştim. Çıkıyor mu?
Çıkıyor mu? Galiba biz çıkanlara...
Çıkmıyor. Bence.
Aa çıktı!
Aa dur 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 dur.
Çıktı çıktı işte çıkıyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Al onu.
Smoker işe yarıyor. Evet süper. Görmüş olduğunuz gibi iki tane demir arımız oldu arkadaşlar. Ya gençler biz çok tatlı bir şeycikler bulduk. Bunlar ne kadar... Ta- Emad bunları bizim almamız gerekiyor. Emad sen yakalayıp elinde getireceksin.
Abi.
Gel şuraya.
Tavşancık.
Emad şunu yakala, benim burada daha tatlısı var. Sen ne buldun?
Al bak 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 bak.
Bakayım.
Bak.
Ha evet evet bunda tamam, bu, bu da bizim olsun.
Ne bu ne böyle?
Bu da bizim olsun kardeşim benim, yakala. Arkadaşlar ne kadar fazla arı bulursak alıyoruz. Şimdi ben sizi farklı bir yere götüreceğim. Ender Pearl'leri niye yaptık onu da anlatacağım da. Şurada bir son şansımızı deneyelim. Belki buranın da içinden şansımıza belki çıkar diyorum. Evet şansımız yok, çıkmıyor. Biraz daha deneyeyim. Hadi çıkarsın belki.
Aa, yağmur bile başladı.
Yok. Yağmur bile geldi, bir bunlar gelmedi arkadaşlar.
<laughs>
Görüyor musunuz? Şunları da alayım.
Aa dur, burada çok değişik var var. Koş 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 koş.
R G B arısı vardı, o mu?
Hayır.
Nerede?
Creeper T N T.
Nerede?
Yukarıda bak. Arkandayım arkandayım. Bak bana.
Geliyorum. Aa!
Burada.
Poposunda T N T var gençler. Bu ne böyle?
Evet.
Zombi kardeş.
Dur şunu da, şuna bassana. Şuna bas.
Bir saniye durun şu zombinin çürük etini derken. Basıyorum kardeşim benim. Hazır mısın? Bak geliyor.
Bas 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 bas.
Geliyor bak, arı çıkıyor. Hazır mısın? Bak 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 bak. Bu dumana ben bile durmam. Hadi bakayım, hadi durmadan rezil etmesene beni. Videodayız. Çık da.
Tüh be.
Çıkmadı mı?
Yok. Onu eline al ama.
Çık. Bakın bakalım burada ne varmış arkadaşlar. Oğlum neredeyse bütün arıları topladık arkadaşlar. Süperiz.
Neyiz biz?
Aa, Creeper arısı yine. Allah patladı.
Lan. Ay patlıyormuş.
Allah. Oğlum bence biz onu çıkar.
Hayır elmas arısı bir tane daha. Arkanda.
Elmas arısı, elmas arısı. Hop onu da yakaladım kardeşim benim.
Woo!
Şimdi bütün arılarımızı buraya yerleştiriyorum gençler.
Wee. Çok iyi ya.
<laughs> Bunlara şimdi polen lazım.
Rengarenk.
Biz de poleni çok güzel bir yerden toplayabileceğiz. Şimdi oraya götüreceğim sizi. Polen toplamaya gideceğiz. Çok güzel bir yer ve oradan büyük bir arıyla geri döneceğiz arkadaşlar inşallah. Bakın şuralara şöyle jarlarımızı koy. Dur şunu alayım, bu bizim orada işimize yarar. Gel bakayım. Eğer yapacağım diyeceksiniz ki niye eğer yapıyorsun Buğra abi? Deyin bakayım arkadaşlar.
Eğer yaparsan.
Şöyle eğer yaparsa bakalım olacak.
<laughs>
Şimdi iki tane eğer yapacağım. Gençler bakın arı kovanımız burada. Evet al bakayım kardeşim benim. Şimdi izleyin böyle.
Tamam.
Evet at böyle Ender Pearl. Bak at.
Lan.
Ender Pearl at. Ender Pearl at.
Wow.
Arı dünyasına geldik arkadaşlar.
Wow.
Şimdi diyeceksiniz ki burada ne yapacaksınız? Evet kardeşim benim. Burada aa, kürek var mı?
Ben kendimi kaybettim.
Ha, ben unutmuşum küreye. Kürekle kır. Kır bunları kır. Bunlar, bunlar polen arkadaşlar.
Tamam, tamam.
Polen toplayacağız. Bizimkiler daha güzel bal yapabilsinler diye. Ve burada evet kardeşim.
Ciddi misin?
Allah kazmayı bitiriyordum. Bu nasıl bir görmemişlik Buğra ya.
Oo.
Direkt niye bunlara böyle dalıyorsun ya?
Harbiden bu nasıl bir görmemişlik ya.
Evet sen şimdi bu şeyleri topla. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Topluyorum.
Evet bana odunlarını ver Evet. Evet gözünü seveyim odunları ver.
Ne odunu, al odun al gel al.
Neredesin? Neredesin? Ver. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Hazır mısınız? İzleyin. Ee, burada gold'dan şeyler var. Ballar var. O balları alacağız şimdi. Yiyeceğiz o balları. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağız.
Ne?
Onları eve gidip altına dönüştüreceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi.
Al bal.
Bunları alıyorum. Bak evet. Şuna bak, benim miner atıyorum. Arkadaşlar kırk iki tane altın topladık diyebilirim.
Woo!
Gerçekten böyle bir şey. Aa! Eş, eş, evet, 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 evet.
kırk iki tane mi?
Aa!
Ben peki ne yapıp evde unuttum Emad?
Ne oldu? Ne yapıp?
Eğerleri yapıp ben evde unuttum.
Yo bende.
Sen de mi? Ver.
Bir tanesi bende.
Aa, tamam, bu zaten bir tane ihtiyacımız. Ver bana onu.
Al. Hop.
Ee, ver bakayım enayi. Neyse arkadaşlar şimdi <laughs> izle şimdi göreceksin.
Lan niye öyle diyorsun?
Şunu yapmam gerekiyor. Bal şişesi gerekiyor. Emad kardeşim benim, benim canım kardeşim. Ee, şişe ver, var mı sende? Ya sen niye bu kadar safsın ya?
Sen ne pislik bir adamsın ya. Her şeyi benden istiyorsun sen ya.
Her şey sende var kardeşim benim. Getir bakayım onları bana. Bak şimdi ne yapacağım kardeşim. Hazır mısın? Sen bana...
Ya benim bir mağaraya koydular ya. Bu nedir ya? Zombiler falan kovaladı.
As...
Ben mağaraya saklandım.
Nasıl, nasıl mağaraya koydular seni Emad kardeşim beni?
Al. Aa, buradayım. Ay, arı var burada kocaman.
Yapma.
Bal şişesini istediğin yere sağ tıkla.
Ee,
Bal yapıyor.
gerçekten mi?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet, tıkla, duvara tıkla. Herhangi bir yere tıkla.
Gerçekten mi? Bunu bunu niye şimdi diyorsun ki kardeşim benim?
<laughs>
Evet, evet.
Ne bileyim.
Evet dediği gibiymiş. Neyse bakın şimdi şurada eşek arısı var ya. Eşek arısı değil aslında, bu çok tatlı bir arı arkadaşlar. Buna böyle bal verirseniz bak mesela bir kova verdim. Şuradan alamıyorum. Kovayla alamıyormuşum.
Kova mı?
Tamam.
Kovayla mı veriliyor?
Evet kovayla alıyor. Emad cüssesini görmüyorsan. Bir kova daha verdi.
Benim kovam verir misin?
Gel şuraya. Nereye? Abi dördüncü.
Seni sevmez, beni sever. Ver kovanı ver.
E, e, hayır Emad kardeşim benim öyle bir şey olmayacak. Arkadaşlar şuradan biraz daha bal toplayacağım. Hazırsanız. Nerede benim kovalarım? Sana onu ki sevdirtmeyeceğim Emad. O benim. O benim olacak. Nerede?
Ya beni seviyor. İçten içe beni seviyor.
Aa sevdi. Sevdi. Bak şimdi bak gelişim yaptım. En iyi arkadaş gelişimi de yaptım. E, eğere attım. Attım ben eğere Emad.
Ne yaptın?
Bak. Evet bak arkadaşlar bakın.
Lan!
Görüyor musunuz? Artık bununla birlikte gezelim. Oo, çok güzel uçuyor.
Buraya gel.
Evet güle güle kardeşim benim.
Buraya gel.
Ben bu arkadaşı aldım. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakar mısınız? Mükemmel değil mi? Oğlum minecraft tarihi.
Beni de alın. Beni de alın.
Ya oğlum Minecraft'ta böyle modları gördükçe aşırı derecede hoşuma gidiyor. Emad başka şey var mı? Neydi onun adı? Maden.
Ne lazım?
Ben maden arayayım ya bununla birlikte. Bunun adı da...
Ah! Arılar saldırıyor bana.
Ee, Arımaya. Bunun adı Arımaya. Arımaya'yı bilenleriniz var mı acaba? Anneniz babanız çok iyi bilir de büyük ihtimal. Arımaya. Sen biliyor musun Arımaya'yı?
Ah! Biliyorum ben.
Ne?
Ee, Arı Maya çizgi film.
Aa aferin lan. Şaşırdım.
Ya lütfen, kıvırcık saçlı.
Şurada bir... Baba şunları as bak, bunlar para. Bunlar para. İnme biraz daha aşağı. Tamam gel. Ta altmış dörtlük oldu. Süper. Şimdi arkadaşlar ben bu arımızı alacağım. Eve götüreceğim tabii ki. Ama sence ben bunu nasıl eve götüreceğim? Tahminin var mı?
Ee, hiçbir fikrim yok. Nasıl getireceksin gerçekten?
Ee, şunu şöyle açacağım. Şurada bir yerde. Evet. Ee, şey getirdim yanımda. Niye ben evde paketleri açtım sence? Anladın mı?
Ha, sen o paketlerden aldın.
Şöyle. Evet hadi. Şimdi birazcık bunun üzerine çıkmamız lazım. Evet bıraktım. Hadi gir gir korkma. Emad bunu sokamıyorum bunun içine. Bir tık sıkıntımız var.
<laughs>
Hadi. Aa girdi. Vallahi soktu. Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben bunu buradan alıyorum.
Çok acı.
Nerede benim baltam? Hadi gel bakayım kardeşim benim. Evet, artık eve gitmeye hazırız. İçeri getiriyorum. Kapıyı kapa. Bir, iki. Bu değil, yanlışını açtım. Kapa, dur dur dur, bu değil. Yanlışını açtık. Tamam, sorun yok. Bir, iki, üç. Aa, geldi, görüyor musun?
Ay korktum biliyor musun bir an?
Oğlum gelmeyecek diye ben de korktum. Oğlum artık bizim dünyamızda var. Çok tatlı. Tamam, şimdilik o burada kalsın Emad kardeşim benim. Bak ona biraz iyilik olsun diye ne yapacağım biliyor musun? Gel bir bak bana.
Ne yapacaksın?
Bak.
Hop.
Bak şimdi buraları böyle attığımız zaman polenler geliyor.
Lan.
Anlatabildim mi? Buraları biz çiçeklememiz gerekiyor kardeşim benim.
Aa.
Ona buraya polenliyoruz. Şimdi Emad kardeşim benim.
Hop.
Bu arılarla arkadaşlar, arılar hoşunuza gidiyorsa gelecek bölümde de arılarla devam edeceğim. Bu arada şurada creeper var. Creeper git oradan uzaklaş. Şöyle bir şey, videoyu bitirmiyorum şu an, sakın bitirdiğimi anlamayın.
<chuckles>
Şey yapacağım. Bu balları çıkartabilirim istiyorsan Emad kardeşim benim. Aa, pardon.
Vallahi ben de ben bir sürü bal topladım bak.
Aa! Oha, sen Emerald Diamond bunları da mı buldun?
Evet.
Vay be Emad, sen nesin kardeşim?
Hatta bak.
Ne buldun? Göster bakayım. Oo, abo! Çok iyi mumlar.
Değil mi? Çok tatlılar.
Mumlar çok güzel, aşırı güzel. Bak ne yapacağım şimdi biliyor musun? Arkadaşlar bu seri, bu serinin yayını çok uzun ve çok güzel olur, ben diyeyim size. Bakın şimdi gençler, efsane bir şey yapıyorum. Bunu bir alıyorum. Ardından şunu yapmam gerekiyor. Bunun için ee, Beeswax'e ihtiyacımız var. Peki biz Beeswax diye bir şey topladık mı oradan Emad? Galiba toplamadık.
Hmm, Beeswax.
Arılardan bize öyle bir şey çıkmadı. Ama bakalım şunu tek başına kullanabiliyor muyuz? Emad bak gel. Şunu şöyle şuraya koyuyorum.
Bakayım. Oo.
Ardından bunu böyle koyacağım. Bunu böyle koyacağım. Sonra aa, çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Beeswax. Lan oğlum bırak, sen yapma. Sen yapma.
Ay.
Bak şimdi. Bunu böyle yapıyorum. Olmuyor. Arkadaşlar bize Beeswax lazım. O da e, bunlardan çıkıyor. E, biz bunu nasıl çıkartacağız? Acaba o dünyada vardı da biz mi almadık Emad? Olabilir.
Beeswax.
Evet. Yani değiş yok, bu değil. Galiba almadık arkadaşlar. Neyse. Onu da yaptığımız zaman bunu çevirdiğimizde e, altınları alabiliyoruz. Hani bizim otomatik yapıyorduk yüz gün arı olma videosunda. Bunu da otomatik değil, kendimiz böyle el gücüyle yapacağız arkadaşlar.
<chuckles>
Gelecek bölümde arıları çıkartmayı düşünüyoruz. Bundan önceki iki bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Orada e, kaplumbağalarla uğraştık arkadaşlar.
Çok güzellerdi.
Mükemmel bölümdü. Kendinize çok iyi bakın.
Tatlı kaplumbağalar.
Çok fazla like atın ki hızlı gelsin yeni bölüm. Hoşçakalın be. Bye bye.